Şimdi bugün görüyorsunuz saçlarım çok cansız. O yüzden saçlarımı keseceğim ve bakım yapacağım. Aslında kaşlarımı da almam lazım ama üşeniyorum kaşlarımı almaya. Şimdi ben keseceğim ama daha önce hiç saçlarımı kesmedim kendim. Hiçbir fikrim yok. Umarım iğrenç bir şey çıkmaz ortaya. İzlediğim, hatta şu an bile izlemedim, çok önceden izlediğim e, saç kesim videolarında gördüğüm kadarıyla aklımda kalanını da yapacağım. Açıkçası çok da korkmuyorum. Saç konusunda keserim, uzar gider yani, ne olacak sanki en fazla. O yüzden öyle bir korkum yok. Kötü olacak falan. Şu normal hepimizin bildiği tokalarla saçımı üçe ayıracağım. Şöyle. Hiç mantıklı gelmiyor şu an yaptığım. Yamuk. Daha iyi gibi. Biraz düzeltiyorum. Çok aşırı kesmeyeceğim zaten. Çok mu oldu ya? Biraz çok. Neyse şurayı da yapayım. Sonra düzeltirim zaten. Şu öndekileri de keseceğim. Onlar da çok uzadılar çünkü. Bayağıdır video çekmiyorum. Bir hafta oldu. Yani buna Çok aldım deyip de buna daha fazla almam peki. Biraz indireyim bunu. Yani şöyle tutması yeterli ya. Arkayı da yapayım hemen. Arkayı neye göre yapacağım bilmiyorum. Şuradan yapayım. Ay. Ee, şeyini bozmadan yaptım bu arada. Öne getirdim ama ona dikkat ettim. Edebilmiş miyim? Çok edememişim sanki. Yamuk mu? Yamuk. Bir daha. Korkuyorum biraz. Çok korktum. Leo çok korktum. Ne yapıyorsun? Manyak kedi ya. Neyse ben keseyim. Sonra düzeltiriz ya. Aman. Lap diye giriyorum ya. Dağılmasın etrafa. Normal makas. Çok yanlış yapıyorum. Bakın şimdi. Bunu neye göre keseceğim peki? Benim böyle çok tatlı olmadı mı ya? Şöyle kessem. Gerçekten kestim. İnanmıyorum. Şu kadar da şuradan kessem. Benim saç kesim mantığım. Yanlış yaptığım o kadar eminim ki.
Buradan da şöyle. Çok kısa. Bu kadar kestim ama yani şöyle bir parmak falan yapıyor. Gitti saçları. Gerçekten. Kötü mü ya? Bir de yamuk mu? Biraz sanki var gibi yamukluk. Var var. Neyse, uzatırız. <laughs> Normalde kalkül olan ama kalkülükten çıkan kısımlarını da burayı da şöyle çok az keseceğim. Bu arada kolay kolay simetrik falan kesemem yani. Kesin simetrik olmadı bu. Bir şeyi simetrik yapmam zaten mucize. Çok az şöyle. Görmüyorum da, gözümün önünü kapatıyor ya. Ama uçlarından şöyle kesiyorum. Yani çok düz değil ama kötü de değil sanki.
Kötü olmadı ya. Yamuk mu? Işık da vurmuyor ki. Korksaydım bu kadar bile düzgün kesemezdim kesin. Çünkü korkunca daha kötü oluyor her şey. Fena değil ya, tamam. İyi iyi. Bakın. Yamukluğa bakın. Burası böyle gidiyor ya. Burada düz. <laughs> O zaman buranın daha uzun olmuş olması lazım ama hiç öyle durmuyor. Aman be. Aman be. Boş ver. O kadar detayına girersem daha da çok batırırım. O yüzden girmeyeceğim. En kötü ne yaparım? Çok kötü olursa, çok kötü olduğunu söylerlerse düzelttiririm. Birine düzelttiririm ama kuaföre gitmem. Çünkü kuaför her zaman çok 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 daha kötü yapıyor. Şimdi bakım yapacağım. Şöyle zeytinyağını döktüm, getirdim ben. İçine Hindistan cevizi yağı dökeceğim. Bu arada sürekli yapmayı istiyorum. Yani iki üç günde bir en azından ya da haftada iki kere, dört günde bir, bilmem ne bilmem işte. Öyle bir şeyler. Neyse. İstiyorum ama o irade bende zor. Beni zorlar. Bakalım ne kadar hızlı uzatacak ve bakım yapacak. Ama iyi geldi saçlarıma ya. Yani görebiliyorum. Bak şu uzun kalmış. Şimdi mutfağa geldik. Şu zeytinyağıydı zaten. Bu Hindistan cevizi yağından plastik kaşık mı, metal kaşık mı? Bazen metaller vitaminleri öldürüyormuş ama hangi vitaminleri hangi durumlarda öldürüyor tam olarak bilmiyorum. O yüzden riske atıp atmamakta çok kararsızım, atmayacağım. Şöyle küçük tatlı kaşığı iki kaşık dökeceğim. Hatta bir buçuk.
Hint yağı var. Hint yağından da Hint yağı saçı nemlendiren bir yağ diye biliyorum. Hint yağından da şöyle yarım kaşık oldu. Argan yağı. Kendi kendine uçuyorlar bu arada. Yani azalıyorlar ama hiç kullanmadım ben. Argan yağından da çok atmayacağım. Bundan da yarım. Sarımsak yağı. Sarımsak yağı biraz ağır bir yağ olduğu için bundan çok fazla dökmeyeceğim diye eşit dökeceğim şimdi. Ne? Çok gitti. Olsun. Olsun. Sarımsak yağı ve çay ağacı yağı. Çay ağacı yağı saça uygulanıyor muydu ya? Ben onu farklı bir şey için almıştım. Cildime sürüyordum. Yaraları iyi geliyormuş diye ama e, saça bilmiyorum. Bunu araştırıp geleyim de. Denilene göre bu da saç derisine iyi gelen bir yağmış. O yüzden bunu da ekleyeceğim. Ama çok az koyacağım. Çünkü gerçekten ağır bir şey. Çok çok az koyacağım. Çok bile oldu yani. Çok ağır kokuyor. Benim ciddiyet. Bunları karıştırıyorum. Bu arada gerçekten full bu kokuyor. Çay ağacı yağı kokuyor. Bakalım. Şimdi şunları kapatayım. Hindistan cevizi yağının faydasını bilmeyen zaten yoktur diye düşünüyorum. Niye bu böyle elime bulaştı hep? Sarımsak yağı saç çıkartmada iyi diyebiliyorum. Başka bilmiyorum. Başka faydaları da vardır eminim. Hint yağı, Hint yağını ben nemlendirme olarak iyi diyebiliyorum. Nem kazandırıyormuş, kaybettiği nemini geri veriyormuş falan ama kesinlikle bu bilgilerden emin değilim. Bunu araştırın. Hatırladıklarım bunlar. Argan yağı zaten hem besleyen hem nemlendiren hem uzatan bir yağ. Çay ağacı yağı da deriye iyi geliyormuş. Kepek, nemlilik falan öyle diyorlar. Bilmiyorum, çay ağacı yağını hiç denemedim daha önce. İlk defa deneyeceğim. Umarım kötü bir etkisi olmaz. Şimdi Saçımı öne atacağım. <laughs> Ve e, bunu elimle derime yedire yedire güzelce yayacağım her yerine. Ondan sonra iki üç saat minimum iki üç saat bekleteceğim ve duş alacağım. Duşta şöyle bir ayrıntıyı sakın unutmayın. Saçınıza suyu değdirmeden önce şampuanla yıkayın. Saçınız, saçınızda sadece yağ var. Suyla yıkamadan, suyla ilk başta ıslatmadan önce şampuanı sıkın. Şampuanla yıkayın. Ondan sonra suyla arındırın şampuanı. Diğer türlü hem her yerinize yağ bulaşıyor hem yağ çok zor çıkıyor. Suyla karıştıktan sonra şampuanlasanız bile yani üç kere falan şampuan isterken şampuanla başladığınızda ıslatmadan bir iki yıkamada o zaten arınıyor. Onun dışında ne yapacağım? Ben şimdi Müge Anlı'yı açacağım. <laughs> Müge Anlı'da da olaylar olaylar. Çok merak ediyorum ya. Keşke böyle hani şey olsa. Hızlı geçse biraz. Çok çok merak ediyorum. Bitmiyor. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Bazı olaylar aylarca sürüyor ya. Çok merak ediyorum. Ne oldu? Nasıl öldürüldü? Ya da öldürüldü mü? Kim öldürdü? Kim kaybetti? Kim kaçırdı? Kim şey yaptı? Hepsini çok merak ediyorum. Tahminlerim bilmem ne. Neyse onu geçin. Ee, Müge Anlı'yı izleyeceğim. Bunu saçıma sürerken. Ondan sonra dersime başlayacağım. Ders çalışacağım biraz. Ondan sonra bilmem ne yaparım. Birazdan Müge Anlı izlerim. <laughs> Bu şekilde duştan sonra da çekerim büyük ihtimalle nasıl hani duştan sonra bir etkisi oluyor mu direkt. Önceki uyguladığımda direkt etkisini fark etmiştim. Saçlarım çok parlak, daha parlak ve ım, yumuşak, canlı görünüyordu. O yıpranık görüntüsünü bayağı bastırmıştı. Bu sefer de öyle bir etkisi olacak mı merak ediyorum. Bakalım. Çok fazla kokusu geliyor. Neyse ben gidiyorum uygulamaya. Şimdi saçıma yağı sürdüm. Şu an saat kaç? Şu an saat yedi. sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir gibi duşa gireceğim. Yıkayacağım. Böyle. Kendimi biraz ıslak hissediyorum. Bu şekilde Müge Anlı'yı izlemeye devam edeceğim şu an. Ee, daha sonra da ne yaparım? Yaparım bir şeyler, ders çalışacağım sözde. Kaşlarımı alacağım. Ondan sonra da bakacağım. Canım ne isterse onu yapacağım.